Arkadaş bu ülkede göz göre göre ezana e, küfür ediliyor, hakaret ediliyor. Düdüklerle ezan başladığı zaman Allahu Ekber diye ezan başlıyor. Ez, düdüklerle ses bastırılmaya çalışıyor deli gibi.
Ezan başladıktan sonra mı artırılıyor?
Artırılıyor. Bak net bu. Artırılıyor. Ben bunu polislerden, bak polislerden, oradaki esnaftan
Evet. Evet. Çünkü bizim bazı arkadaşlar da mesela ezana protesto yok zaten düdük çalmıyordu falan diyorlar.
hepsi geri adım attı şimdi. Bugün yere geri, özür dile, önce başka türlü özür dilediler.
Öyle mi? Evet.
Bugün, bu dün ve bugün de ya ezana protesto varmış diye özür dilediler. Yani o açıdan zaten esnaf görüntüleri, esnafların anlattıkları görüntüler net. Ezan başladığında net bir şey var. Ya ben şunu anlamıyorum. Şimdi bazı isime gerek yok. Ezik tipler, eskiden İslamcı olan, bu mahallede olan, eskiden bilmem etkili konumlarda olan bir sürü tip vardı. Hepimiz tanıyoruz bunları. Bunlar milletvekili yapılmadığı için, bunlar akademide bir yere gelemediği için, medyada istediği yere olamadığı için, bir de bütün kötülükler kendi başlarına geliyor gibi algısı yaparak ve Tayyip Erdoğan oy, bak daha acısı, Tayyip Erdoğan ve AK Parti oy kaybetsin diye ezan meselesinde bile ezana saldırı olmadı dediler ya. Bu olayı büyütmedim dediler. Ben bunların bak hani düşkene düşmanı ayırıyorum. Onlar der.
Evet.
Arkadaş size ne oluyor ya? Bir tanesi çıkıyor, ne alaka var? AK Parti'ye yarar bu. Ezana protesto yok, olayı büyütmeyelim, sokakları germeyelim. Burası Müslüman bir ülke. Burada beş vakit ezan okunur. Buna alış, buna bununla ilgili kimsenin bir problem olmaması lazım.
Hı hı.
Olan adamın da bu topraklarda işi yok. Ha inanmayabilir. İbadet, o hak, en temel hakkıdır. O. İnanmamak da bir haktır. Onu yapabilir. Demokrasi onu korur. Ama ezan, efendim biri çıkmış bugün gene loser'ın biri, eziğin biri. Efendim ezanı protesto edilir diyor. Ezan kutsal değildir diyor. Ya ezanı Muhammediye bunun adı. Değil mi? Ezanı Muhammediye diyoruz ya. Namaza çağrı. O zaman sen camiye de karşısın.
Ya Levent Gültekin'i kastediyorsun.
Ezan... Onun gibi bir sürü. O da, da o da var. O da o bunlardan.
Ha, yani şimdi e,
O da o, da o eziklerden. Ya şunu ben Latif Şimşek anlayamıyorum. Ya burada ben bu kadar aleni İslam düşmanlığı, Müslüman düşmanlığı ve ehli sünnet düşmanlığı yapıldığını ya ben şimdi biz yanlış mı öğrendik?
bunlara göre Kur'an'da olmayan hiçbir şey kutsal değil.
Küçükken hepimiz camiye gittik, ibadeti.
Yani ezan diyor Kur'an'da olmadığı için kutsal değildir diyor.
Peki işte abi ya şimdi yani Peygamberimiz şimdi ilk ezanı Bilal Habeşi değil mi okuyor?
Böyle bir ya evet.
Namaza çağrı. Kanada'da da duysan, Okyanusya'da da duysan, Japonya'da da duysan namaza çağrıdır bu.
Nasıl nasıl hatta peygamberimizle bak birlikte nasıl ez, şeye namaza çağrının nasıl yapılacağını tartışıyorlar. Önce bir borazan e, öttürmeyi düşünüyorlar. Sonra çan çalmayı düşünüyorlar.
Ee, bir şey.
Hristiyan adeti diye vazgeçiyorlar. En son birinin ya bu sünnet demektir hiçbir şey değilse sünnet kutsal olmaz mı ya?
Ha? Ya bu şey Peygamberimizin sünneti.
Ve de bunu İslam'ı bildiğini iddia eden Levent Gültekin gibi adamlar söylüyor yani.
Bu, burada bak. Ya bak işte niye AK Parti'ye yarar, Erdoğan'a bunu bak.
Siyah şey dini inançlarını bile sırf Erdoğan'a yarar diye bir adam, bu bazı eski AK Partililer de buna dair destekleyenler, Müslümanlar laf atabiliyor ya. Ya e, bu konuyu tartışmayalım, kadınlar yapmamış bilmem ne. Tayyip Bey dün akşam Show T V'de bunu açıkladı. Ya düdüklerle niye geliyorsun peki? Tam ezan saati.
Evet.
Ezan okunmaya başlayınca düdük sayısını ikiye katlıyorsun, üçe katlıyorsun, yapıyorsun. Yani düşmana laf ediyoruz içimizde. Ben ilk defa bu dönemde kadar, yani eskiden yirmi sekiz Şubat'ta biz bunu yaşadık.
Evet.
E, Menderes rahmetli bunları yaşadı. Dine baskıyı çok yaşadık da bu kadar aleni ezana düşmanlık, namaza düşmanlık, camiye düşmanlık ve ehli sünnete, ya internet sitelerinde şu yazılar çıkıyor. Halid bin Velid kadın için cihat yaptı. Ya Halid bin Velid'in haşa kadına mı ihtiyacı var? Hani öyle bir derdi mi var bu adamın?
Alçaklar ya.
Adam İslam'ın büyük komutanı.
<laughs> Yani.
Yani ölüme gitmiş adam ki ölmüş, en son şehit olmuş daha doğrusu. Halid bin Velid kadın için cihat yapıyor diye. Ey bak, bunların hepsi ehli sünnete saldırı. Ama bunu diyen adamlar katil Esad'a tek laf etmiyor.
Evet.
beş yüz seksen beş bin kişiyi katletmiş, otuz üç defa kimyasal silah kullanmış Esad katili bu ülkede iyi görülüyor. Şimdi buna, bunlara demokratik olarak tepki koymak lazım. İnsanlara, ezana, namaza böyle bir laf olur mu? Burası Müslüman bir ülke ya. Ezan kutsal değildir ne demek? Efendim ezan protesto edemezsin ya. Şimdi Avrupa'ya hepimiz gittik. Kaldım ben mesela İtalya'da kaldığım otellerin çoğunda kilise yakınlarda olur. Çan çalar. Rahatsız olmazsın bundan. Yani şöyle, adamın inancı bu ya. Ya inan, şimdi sinagogda adam ibadet ediyor, bir Yahudi Musevi. Saygı duyarsın. Cami, benim bildiğimde yüzyıllardan, yani İslam dünyaya peygamberimiz aracılığıyla yayıldığından beri beş vakit namaz, ezan okunur. Ben bundan rahatsızlık bilmem ne. Ya Mutafyan mıydı rahmetli? Hani bir tane olay şey oluyor. Haç atma töreni oluyor Hristiyanların.
Evet.
Bartolomeos.
Bartolomeos, özür dilerim. Ezan okunuyor, ara veriyor adam ya. Bir bekleyelim diyor.
Evet.
Bak Hrant Dink, notlarımda buldum onu. Hrant Dink bile ezan okunurken bir konuşma yapıyorsa ya ezan bitsin diye hani bir şey bekliyor.
Ya
Küçükken bize de öğretilmedi mi? Ezan okunur, müziği kapatırsın. Ezan okunur, bacak bacak üstüne attığın zaman bile atmazsın. Yani bu saygıyı, bu kültürü, bak bunlar bizim değerlerimiz, inancımız. Bunlarla oynanmaz. Bunlarla oynayan adamlara bunlara hukuki hesabını hakikaten sormak lazım. Ve ben bu kadar yenik psikoloji diyorsun ya, bunların karşısında işte orada yenik psikoloji var ya. Adam bugün o ekşi sözlük müdür nedir, karın ağrısı. Bence oraya savcıların gereği yapması lazım o entry ile ilgili.
yani
Ya abi ne ya orada bak Müslümanlara, İslam'a neler ya e, sen ne demek bir de gelip buraları tarasa etseler bu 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 denir mi ya?
çıkarmışlar, etmişler, özür dilemişler falan ama
Bu Batı'da deniyor ya. Batı'da bak Trump'ın en büyük destekçisi kimdi? Alex Jones, değil mi? Manyak bir adam diye geçer.
evet.
Adamın bütün sosyal medya hesapları kapatıldı. YouTube, Twitter dedi ki bu dediler nefret suçu yayıyor diye. Türkiye'de nefret suçunun alası yapılıyor. Bir sürü sayfanın kapatılması lazım ya.
Evet, maalesef. Şimdi